Merhabalar sayın donatlarım. Bugün sizlerle bir güzellik yarışması ile karşınızdayız. Ve jürilerimiz Bayan Gofret ve Bay Max. Çocukları şu tarafa alabilir miyiz? Şşt. Of ya. Neyse biz izleyici olduk hadi. Ay başkaları da var burada. Selam teyze. Selam yavrum. Ve yarışmacılarımız, eski kazananımız Süslü. Çok teşekkürler. Ve bize yeni katılmış şeker, muzlu şeker hanım. Merhaba, of. Düştüm. Ve kendimi açıklayayım. Ben birinci kanal miniş. Pisi. Ay pardon, ben izleyici değilim ya. Sahneye çıktım, rezil oldum. Teyze biraz kayabilir misin? Peki yavrum. Peki yavrum. Ay teyze gölgeden görünmüyordun, şimdi göründün. Ay yeni yerlerine oturuyorum. Hadi gelsene be. Be değil kanka. Ve son olarak Gümüş. Selam. Şimdi yarışmacılarımıza saat verildi. Tam yarım saatte bir model yapmaya çalışacaklar. Hadi saatimiz başladı. Ding. Ay eski modeli yenemezler herhalde. Benim eski model hep bununla yeniyordum ben zaten. Bunu takayım yine. Bu benim kombinim. Kombinlerimle kazandım ya ben. Bu ve bu sarı. Ve Bu. Bunu şuraya taksam. Ay pardon, kuyruğuma takıyordum bunu. Ay, iyice bir kombini unuttum benim kombinimi. Nasıl bir kombinim vardı? Heh. Kombinimi yaptım. Şimdi sıra makyajda. Arkadaşlar bu arada aynayı böyle yapıyorum çünkü yüzüm görünecek. Ay siz ne duruyorsunuz? Makyajımı yapıyorum ben burada. Yeni katılmış olabilirim ama seni geçeceğim. Cadılar Bayramı için bir kombinim yok. O yüzden ben kendim bir kombin uyduracağım. Tatlış kombini. Şu tokayı taktım. Şunu da takayım. Eksik bir şey var mı? Yok sanırım ya. Ay benim bu şu pembiş kombinim. Çok seviliyor. Ah! Kendine dikkat et. Of, hiç kombin bile yapamamışsın. Sarı kombini mi yapsaydım acaba? Ay sarı olan her şeyi kapmış. Bu süslü de çok hızlı. Of, ne yapacağım ben ya? Sen şimdi yarım saat çekeceksin. Of, peki izin veriyorum hadi. Hadi. Kırık kırık kırık. Hiç yarım saat bile çekmedi. Siz buna üşük mü demek istiyorsunuz? Bu yarım saat çeksin. 5 dakika sonra. Yarışmacılarımız 35 dakikamız kaldı. Ay 5 dakikadır yapıyorsun. Çek. Yarım saat. Son 5 dakika. Şunu da yapayım. Heh, bitti. Oh benimki bitti. Sizinki de çok kötü olacaktır. Ne anlıyorsun sen? Yarışmacılarımız ortaya çıkmayın lütfen, sürpriz olacak. Birinci ben gideceğim. Pembiş biraz kombin. Evet kombin. Çünkü her şeyin pembiş ama pembiş bu aralar çok moda değil. Yani pembe renk bu aralar benim için çok moda değil.
Şapkanla bilmem. Benim puanım valla 5. Bu iyi puanmış. Ben onu veriyorum. Ne? 10 mu? Ay, çok düşük. <laughs> Bu ne böyle? Özür dilerim ama hiç kombin yapamamışsın. Ne? Benim tatlış kombinimi sevmediniz mi? Efendim, burası moda. Yere sinirlendim. Kahvemi alayım. Kahve. <laughs> Çok eğlenceli. Buyurun efendim. Ya. Adam tabakla beraber içti. Neyse al. Teşekkürler efendim. Benim puanım buna varlığa 1. Benim 2. 0 diye puanımız yok bu arada. Beyninize yazın, kulağınıza küpe olsun. Of. Ay eski modelci. Sarı bu aralar çok moda. 100. 100. Ve kazananımız Süslü Hanım. Of. En sonuncumuz da maalesef muzlu şeker oluyor, değil mi? Maalesef 0 aldınız. Yani hepsi de 1 verdi. Yani 2 aldınız. Hepiniz 1 mi verdiniz? Başka bir puan verdiysem de ben gene de 1 veriyorum ya. Hayır, 2 veriyorum. O zaman 3 aldınız. Ben kaç aldım? Çok aldınız. Söylemeyeceğiz. Çünkü burada hesap aparatı yok. Siz kazandınız belli. Çünkü yarışmayı çok uzatmak istemiyoruz onu hesaplayarak. Neyse. Tatlış donatlarım. Bugünkü video bu kadardı. Sizce hangisini sevdiniz? Sarı kombinimi mi? Pembe kombinimi mi? Yoksa tatlış tatlış pek de kombine benzemeyen bir kombinimi mi? Yeni katıldım. Biraz saygılı olur musun? Pardon efendim.
Neyse arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın, mutlu kalın, bay bay.